Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle evde kendi ellerinizle kolayca yapabileceğiniz olgun incir reçeli tarifi paylaşacağım. Öncelikle reçelimizi yapabilmek için ihtiyacımız olan malzemeler: 1 kilogram incir, 800 gram toz şeker, 1 su bardağı su ve yarım sıkılmış limon. İlk başta yıkamış olduğumuz incirleri küçük parçalara bölüyoruz. Tencereye kestiğimiz incirleri koyuyor, üzerine 800 gram toz şekeri ve 1 su bardağı suyu ilave edip yüksek ateşte şeker eriyene kadar pişiriyoruz. Şeker eriyince orta ateşte 30 dakika kadar pişiriyoruz. Üzerine yarım sıkılmış limon suyunu döküyor ve 5 dakika kadar orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Yaptığımız olgun incir reçelini kavanozlara koyup kavanozların kapağını sıkıca kapatıyor, kavanozları ters çevirip soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra olgun incir reçelimiz yemeğe hazır hale geliyor. Afiyet olsun.